Merhaba sevgili dostlar. Yabancı videolarda silah atışlarında daima görürüz, poligonlarda eyes and ears diye bir uyarıda bulunurlar. Bu Türkçe'de gözler ve kulaklar demektir. Atışlarda tavsiye ettiğimiz, şiddetle tavsiye ettiğimiz iki tane koruma vardır. İki tane çok önemli duygumuzun korunması vardır. Görmek ve duymak. Bunlar hayatımızda çok önemli yer alan organlar. Ne kadar önemli olduğunu anlayabilmek için, bilebilmek için bir an için hep beraber gözlerimizi kapatalım ve sonra da kulaklarımızı kapatalım. Bunların yeteneklerini yitirmesi, tamamen kullanılmaz hale gelmesi istemediğimiz şeylerdir. Ancak yüksek ses basınçlarında kulaklar, kulak zarları geri dönüşü olmayacak hasarlara maruz kalabilirler. Karşı, hasarlarla karşılaşabilirler. Yani bu tarzdaki bir sağırlığın tedavisi yoktur. Zaten şu andaki yasa ya da yönetmelikler belirli bir mesafeden fısıltıyı duymayacak insanlara silah ruhsatı da verilmesine izin vermiyor. Doğrudur değildir, şu an tartışması değil. Duymamak için kulaklık takıyoruz, duymadığımız için ruhsat vermiyorlar. Her neyse. Şimdi bunu tartışmayalım. Bugün bunun öneminden bahsedeceğim. Önce kulaklardan bahsedelim. E, kulaklar ses basıncını duyar. O titreşimleri beyne elektrik sinyali olarak gönderir. Biz de onları e, algıladığımız bir e, şekilde duyarız ya da beynimiz duyduğumuzu algılar. E, bu ses basıncı desibel diye ölçeklendirilir. Yani sıfır desibel e, duyma sınırıdır. E, doksan desibelde e, kulakların zarar görebileceği sınırın e, en altıdır. Yani doksan desibelin üzerindeki ses e, basınçlarında kulaklarımız kalıcı zararlara uğrayabilir. Bir iki örnek vereyim. E, kapalı bir oda, hiç e, ses olmayan bir oda yirmi desibel. Yani kütüphaneler, mütüphaneler kırk desibel. E, trafikli yollar e, altmış yetmiş desibellere kadar çıkıyor. E, bu beton kırma tabancaları yüz on yüz yirmi desibel. E, uçakların dipleri yüz otuz yüz kırk desibel civarında e, ses basınçları yaratıyorlar. E, silahlarımızda silahın e, tipine, cinsine, e, namlu iç basıncına ve namlu uzunluğuna e, bağlı olarak değişik e, ses basınçları üretirler. Tabii ki bu ses basınçlarının açık havada ve kapalı ortamda e, olması da çok çok e, fark yaratıyor. E, Nedir e, silahların yarattığı e, ses basınçları? yüz on desibelin üzerindeki basınçlardır. Bu yüz on desibelin üzerindeki basınçlarda kulaklıksız e, davranırsak kulaklarımız öyle ya da böyle mutlaka zarar görecektir. Bugün ya da yarın tecrübeyle sabittir. Ben yaklaşık yetmişe geldim işte. Benim yaşımdaki ya da benden küçük kardeşlerim arasında, atıcılar arasında duymayan çok insan var. Ya da çok ağır duyan çok insan var. Zamanında gerekli tedbirleri almadıkları için. Gerekli tedbir alınsa dahi çok yoğun atış insan kulaklarına zarar verebiliyor. Ben skeet atışına bin dokuz yüz doksanlı senelerde başladım. O senelerde aldığım bir kulaklık vardı. Halen de kullanıyorum. Şerefle kullanıyorum. Bayrağımızın etiketi yapıştırılmış üzerine. Amerika'ya da gittiğim zaman bunu yanımda götürdüm. Görsün herkes diye nereden geldiğimi. Evet, bu şu yanaklar biraz şeydir, kesiktir. Neden? Skeet tüfeği omuzlanırken çarpmasın diye. Buraları böyle skeet içindir. Ama bir dezavantajı var. İnce olduğu için e, düşürme oranı düşüktür. Yani e, on beş ile otuz desibel arasında genellikle bu tarzda kulaklıklar e, sesi düşürür. Bu demek ki on beş yirmi desibel civarında bir şey düşürüyor. Tam olarak spesifikasyonlarına bakmadım ama e, iyi kaliteli bir des-, kulaklık olmakla beraber ince olduğu için e, az düşürüyor. Ama çok iyi, yani yirmi beş desibeller civarında düşürsün istiyor, istiyorsanız e, kaliteli, e, mesela bu Peltor'un e, üç M serisi, üç M'in bir kulaklığı, e, Optime e, üç T M. E, bunu uçakların dibinde çalışan teknisyenler falan kullanıyor ki e, son derece başarılı. Yani bunu tu-, taktığınız zaman e, hiç, hiçbir şey duyulmuyor hemen hemen. Şimdi e, tamam, bunu taktım. Poligonun içinde çok iyi. E, yivli tüfek atarken çok iyi. Tabanca atarken çok iyi. Ama e, yanımdakinin ne dediğini duymuyorum. E, kulaklığı kaldırıyorum. Aa, ne dedin diye bum birisi bir patlatıyor. Gitti kulak. Onun için geçen sene Amerika'dan gittiğimde almıştım. Elektronik bir kulaklık. Bu, bunun içinde bir amplifikatör var. Böyle dur, dur, düğmeden açılıyor. İki tane de önde mikrofonu var. Normal olarak konuşmayı e, duyabiliyorsunuz. Konuşmaları duyabiliyorsunuz. Ses şiddetini de e, azaltıp çoğaltmaya imkan sağlıyor. Şu anda mu-, muhteşem. En ufak bir çıtırtıyı bile duyabiliyorum. Ama e, silah patladığı anda e, yüksek frekanslı sesleri kesiyor. Yüksek frekans ne demek? E, saniyedeki titreşim sayısı çok yüksek demek. Yani bu e, insan kulağı e, on altı ile yirmi bin hertz e, titreşimleri arasındaki e, sesleri algılar. Mesela köpekler çok daha tiz sesleri, yani yirmi binin üzerine çıktığı zaman daha tiz, tiz oluyor. Aşağı inince daha bas oluyor sesler. Ee, bizim yaşlara gelince <laughs> ben on iki bin desibelden <laughs> on iki bin, on iki kilohertz'ten yukarısını artık duymuyorum. Yani bazen hanım yani bir şeyler söylüyor, duyamıyorum. Ondan sonra duymuyorum diye bana kızıyor. Ama yani bunun atışla da çok fazla ilgisi yok. Yaş ilerleyince e, kemiklerin kireçlenmesinden falan filan frekans aralığı da daralıyor. Ama önemli olan bu kulaklıkların geniş bir frekans aralığında ses basıncını e, engellemesi. Yani tiz seslerde, yüksek frekanslarda e, sesi indirmesi, düşürmesi. Ki tabanca atışı, e, tüfek atışı yüksek frekanslı bir ses. Daha doğrusu armonikleri arasında yüksek frekanslar daha fazladır. Dolayısıyla dikkat etmemiz lazım. Yüksek frekanslı e, sesleri daha iyi indirebilsin, daha iyi baskı altına alabilsin. E, tabii ki e, yapı e, marketlerde bir sürü kulaklık var. Yani beş liraya da kulaklık var, üç yüz liraya da kulaklık var, dört yüz liraya da kulaklık var. Yani kulaklığı alırken e, biraz dikkat etmek lazım. Çok ucuz kulaklık e, sıradan sesleri bir miktar düşürebilir ama bizim gibi atış yapan, özellikle poligon atışı yapan, yanımızdaki kulvarda e, da atış yapılan e, ortamlarda iyi bir kulaklık seçmek, kulaklığa e, verilen paraya e, acımamak gerekir. Hatta bazı durumlarda e, iki kulaklığı iç içe takmakta fayda var. Şu en basit kulak içi tıkacı, sünger gibi bir şey, bastırıyorsunuz, eziliyor. Sonra kulak deliğinize tıkıyorsunuz, o genişleyerek kulak deliğinin şeklini alıyor ve bir miktar sesi düşürüyor. Ama e, bu tarzdaki kulaklıklarda olduğu gibi, şunun şeyini kapatalım, mikrofonunu, diyafonu yapıyor. E, bu tarzda kulaklıklarda da olduğu gibi bütün kulak kemiklerinin etrafını kapatmıyor. İnsan kulağı sadece delikten değil, e, kemiklerden de duyar. Yani alnınızdan dahi ses duyarsınız no-, normal olarak. E, kulak doktorlarına gittiğiniz zaman diyapazon e, koyarlar. Şimdi ne yapıyorlar bilmiyorum ama eskiden diyapazonu buraya şey yaparlardı, e, duyuyor musun diye kemikten kontrol için. Şimdi herhalde daha elektronikleşti. Diyapazon belirli bir frekans veren e, çelik bir U harfi şeklinde e, cihaz. Evet, bunu takıyordum. E, bunu, bunları takıyordum. Bunun üzerine bu kulaklığı takıyordum. E, satın almadan önce bunu takıyordum tabii ki sürekli. E, ki Çok yoğun bir e, silah sesi vardı poligonda. Evet, e, kulaklarımızı korumak için e, daha sonraları e, Akbanka mı dememek için kulaklarımızı iyi bir kulaklıkla korumamız lazım. E, bu da Hickok amcanın sürekli kullandığı tarzda bir e, kulaklık. Pratik, ya işte on desibel mi on desibel düşürüyordur belki ama söylediğim gibi e, yani cepte taşınacak büyük kulaklık yok. Birdenbire bir okazyon oldu, bir yerde e, atışa katılmak durumunda kaldınız, bir e, e, poligona gittiniz, skit yarışması falan var. E, o zaman kulaklarınızı kullanmak istiyorsanız cebinizde mutlaka bu tarzda bir şey olmasında fayda var. Evet, bayağı da fark ediyor aslında. Yani ben kendi sesimi e, az duyuyorum. Evet, e, kulaklar böyle. Kulaklarımız çok önemli. E, ruhsat bile vermiyorlar. E, fısıltıyı duyamazsak. E, şimdi gelelim gözlere. E, atıcılıkta, tabanca atıcılığında e, biz daima arpacığa odaklanırız. Yani hedef e, fludur, gez fludur, arpacık önemlidir. E, arpacığa da odaklanabilmemiz için gözlerimizin e, sağlığının arpacığı net olarak görebilecek bir şekilde olması lazım. Mesela örneğin ben e, miyopum ama çok azaldı miyopum yaş dolayısıyla. Yani bir yetmiş beşlerden sıfır yetmiş beşlere hatta sıfır ellilere kadar indi e, senelerin içinde. Ama ne olursa olsun gözlük taktığım zaman arpacığı görmekte zorlanıyorum. E, flu oluyor arpacık. Flu olduğu için de gözlüğümü çıkartıyorum. E, peki nasıl koruyacağım gözlerimi? Gözlüğü çıkarttığım zaman gözlüğü nasıl koruyacağım? Gerçi benim e, gözlüğümün camları polikarbonat, yani darbelere karşı dayanıklı bir plastik malzeme. E, sıradan bir plastik değil e, numaralı gözlüğümün camları. Polikarbonat, özellikle öyle yaptırdım darbelere e, dayanıklı olsun diye. E, gözlükler var, atış gözlükleri var. Şimdi atış gözlükleri var derken e, yine polikarbonat camlı, yani darbelere dayanıklı camı olan e, bir gözlük seçmek lazım. Bu şeffaf olanı, bunun e, üzerine istediğiniz renkte, daha doğrusu istediğiniz renkte değil tabii, paketinin içinden çıkan renkte camlar takarak e, çeşitli amaçlarda kullanabiliyorsunuz. Yani skit atacaksanız, e, puslu havada atacaksanız e, turuncu e, ya da e, mor e, cam değiştirip takabiliyorsunuz. Tabii bu renksiz cam, şey numarasız cam. Bunun numaralıları da var ama çok pahalı yurt dışında. E, çok zorunda kalırsanız e, mutlaka numaralınızı takmak istiyorsanız e, numaralı camınızı takıp bunu da üstüne takabilirsiniz. Eğer camsa şeyiniz, numaralı camınız koruyucu bir şey değilse, e, plastik değilse cam çünkü çok tehlikeli kırıldığı zaman, parçalandığı zaman. E, cam e, gözlükle kesinlikle atış yapmamak lazım. Evet, niye gözlük takıyoruz? Çünkü gözümüze bir şeyler sıçrayabilir. E, yanmasına devam eden barut artıkları sıçrayabilir. Gaz girer, yağ sıçrar arkasından. Tabanca bir şekilde fazla yağlanmış olur. Sürgünün arkasından yağ sıçrar. Kovan gider duvara çarpar, gözümüze gelir. Benim bu gözlükler o kadar darbe yemiştir ki kovanlarla. E, sıcak da yakıyor. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Özellikle bayan kardeşlerime, aman buralarınız e, şey olsun, kapalı olsun. Kovan girdiği zaman e, cayır cayır yanarsınız. Tecrübeyle sabittir yani. E, bayanların daha fazla handikapı var buradan e, kovan girmesine. E, ama buna rağmen ben bile buradan içeriye ko- kovan girdiğini ve yandığımı hatırlarım. Onun için yani tişörtü dışarıda bırakırım ki içeriye girerse <laughs> aşağıdan kovan gitsin diye. Yani çarpan kovanların da e, çok büyük etkisi var gözleri korumakta. E, gözlüğü alırken de dikkat etmek lazım. Yine yapı marketlerinde çok ucuza gözlükler var. E, ehvenişer, en kötünün kötüsü. Yani hiçbir başka alternatif, başka seçeneğiniz yoksa alın bir çift, onlardan kullanın. Ancak onlar genellikle e, çok amaçlı olduğu için tamamen kapalı. Tamamen kapalı olduğu için buğu yapıyor. Buğu yaptığı zaman e, göremiyorsunuz. Çıkartmak zorunda kalıyorsunuz. Ben genellikle gözlüğü çıkarttığım zaman video çekimlerinde e, tenkit yiyorum. Haklılar. E, da işte ama siz hocanın dediğini yapın, yaptığını değil. Gözlüğü çıkartıyorum çünkü buğulandığı için hiç göremiyorum. Ya da e, oradaki ışık şartlarından gözlükle hiç göremiyorum. Çıkartmak zorunda kalıyorum. Ama siz siz olun, e, gözlüksüz kesinlikle atış yapmayın. Yapı marketlerindeki gözlüklerin camları kaliteli cam değil. Plastik, genellikle polikarbonat değil. Yani darbelere çok fazla dayanıklı değil ve net göstermiyor. Yani bir, bir miktar flu gösteriyor. Dolayısıyla net gösteren camı olan gözlüklere ihtiyacımız var. Bu e, bana e, bu mu? Evet, bu Kanada'dan hediye gelmişti. Kanada'da yaşayan Akın kardeşim bana bir laf etti, gözlüksüz atıyorum diye. E, ukalalık etme, gönder, gönder bir gözlük de takalım dedim. E, ukala <laughs> gelirken getirmişti bana, sağ olsun. Kulakları çınlasın. Evet, başka bir gözlüğüm daha var. Bu da ucuz bir gözlük. Bunu da Amerika'da bir e, siteden getirtmiştim. Ama bu da polikarbonat. E, bunun da camları değişiyor. Aslında gösterdiğim camlar bunun camlarıydı daha önce. E, bu camlar, e, tek parça camlar, şu anda taktığım gözlüğün camları. Evet, e, gözler çok önemli. Kulaklar çok önemli. Bu e, önlemleri alıp alınmasını da sağlamamız lazım. Nasıl silahı e, kontrol ettiğimiz zaman atım yatağı boş, şarjör yuvası boş, üzerinde şarjör yok diye hem görsel hem dokunsal hem de sesle etrafımızı uyararak e, bir alışkanlık refleksi yerleştirmeye çalışıyor isek, kendimizi ve çevremizdekileri korumak adına gözlerimiz ve e, kulaklarımızı da korurken mutlaka civarımızda, çevremizdekileri de e, uyarmamızda fayda var. Bir de nezaket kuralı var. Yani poligona girdik, e, kulaklığı taktık. Daha doğrusu ben poligona girmeden kapıdan önce takıyorum kulaklığı. Şimdi takarsam kendi söylediğimi duyamayacağım. Biraz bağırmak zorunda kalıyorum. Sağırlar öyle fazla bağırarak konuşurmuş. Eşim söylüyor benim için. Evet, kulaklığı takıyorum. Kulaklık takmamış insanlar olabiliyor. Poligona e, ilk girmiş e, ben olabiliyorum. Benden sonra gelenler olabiliyor. E, başkalarının olduğunu hissettiğim zaman mutlaka mutlaka uyarıyorum. E, kulaklıklarınızı takın lütfen. Ya da atış yapıyorum, hazır olun diye. Çünkü kulaklığı bu vaziyette koyuyor. Daha atışa başlayıncaya kadar kendisini sıkıntıya sokmuyor. Uyarmak bir nezaket e, kuralıdır en azından. E, takmazlarsa Türkiye'de takmayabiliyorlar. Bir şey olmaz abimcilik var maalesef bizim memlekette. Ama yurt dışında e, benim bildiğim ülkelerde, yani ben e, Amerika'da ve Almanya'da e, bir de e, Makedonya'da atış yaptım. Kulaklığınız, gözlüğünüz olmazsa atış yapamazsınız. Takılı değilse atış yapamazsınız. Yani oradaki kurallar sizi siz kendinize karşı korumaya zorluyor. Siz siz olun, başkasının uyarısına gerek kalmadan gözlerinizi ve kulaklarınızı lütfen koruyun ve çevrenizdekileri de bu kurallara uyması için uyarın. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler efendim.